Bugün inceleyeceğimiz kaynak Nick Casanova'nın Çekiciliğe Yönelik Makyavelist Rehberi. Ama e, baştan söyleyeyim, bu öyle bildiğin kişisel gelişim kitaplarına hiç benzemiyor.
Hiç benzemiyor.
Başlıkta o makyavelist kelimesi boşuna değil. Yani çekiciliği böyle doğuştan gelen sihirli bir şey değil de değil.
Bir yetenek gibi değil.
Adeta bir savaş sanatı gibi öğrenilebilen, stratejik, hatta yani biraz acımasız bir beceri olarak ele alıyor.
Kesinlikle. Zaten kitaptaki dil de bunu gösteriyor.
Evet, sürekli etkilemeye çalıştığın kişiden av diye bahsediyor. Bu bile tek başına yaklaşımın ne kadar kışkırtıcı olduğunu gösteriyor.
Aynen öyle.
Yani bugün ne yapacağız? Kitabın bu ortaya attığı dal kavukluk, kendini aşağılama gibi taktiklere bir dalacağız. Bakalım bizim için buradan ne çıkacak?
Kesinlikle. Ya bu kitabın dehası hepimizin içindeki o temel zaafı, yani onaylanma ve değerli hissetme arzusunu alıp bunu nasıl sistematik bir avantaja çevirebileceğini göstermesi.
Hmm. Bütün felsefesi şu, çekicilik seninle ilgili değildir, tamamen diğer insanın kendisi hakkında ne hissettiğiyle ilgilidir. Bu çok kilit bir cümle.
Çok kilit. Yani bu bir nezaket kuralı değil, resmen bir sosyal mühendislik kılavuzu. Ve bu kılavuz, karşındaki insanın psikolojisinin kilitlerini açacak anahtarları sana vermeyi vaat ediyor. Yani sosyal etkileşimlerin ardındaki o görünmez mekaniği anlamak isteyen senin için gerçekten acayip bir yolculuk olacak. Sosyal mühendislik. İşte bu tam olarak doğru tanım. O zaman bu cephanelikteki ilk silahla başlayalım. Hesaplı dalkavukluk. Evet.
Kitap, bunun çekiciliğin temel taşı olduğunu söylüyor ama aklına o basit ne kadar şıksın iltifatı gelmesin. Felsefesi çok daha derin ve em, kurnazca.
Çok daha.
Ana fikir, insanlara kendilerini zaten iyi oldukları konularda değil, özellikle o gizliden gizliye güvensizlik duydukları alanlarda övmek. Aynen öyle. Kitaptaki örnek o kadar net ki, bir dünya güreş şampiyonuna gidip ne kadar güçlüsün demenin neredeyse hiçbir etkisi yok. Çünkü bunu zaten biliyor.
Biliyor, her gün duyuyor. Ama o adama dönüp sadece güçlü değil aynı zamanda çok zekice stratejiler kuruyorsun dersen işte o zaman hedefi on ikiden vuruyorsun.
Ha, anladım çünkü bu belki de nadiren duyduğu ve kendisinin de kanıtlamaya çalıştığı bir şey. Kitabın en acımasız önermelerinden biri de şu: İltifatın inandırıcı olması yeterlidir. Yeterlidir, doğru olması gerekmez.
Doğru olması gerekmez. Bu, dürüstlükle manipülasyon arasındaki o ince çizgide dans etmek demek aslında. Bu inandırıcı olması yeterli fikrini okuduğumda bir an durdum. Çünkü ne kadar basit ama bir o kadar da zekice.
Sonra da direkt iltifatın o yapay havasını anında ortadan kaldıran bir teknik öneriyor. Seni kıskanıyorum tekniği. Evet, o çok iyi.
Mesela karşındaki kişiye çok yakışıklısın demek yerine senin gibi bir yüze sahip olsaydım hayatım ne kadar kolay olurdu kim bilir gibi bir şey demek.
Evet.
Bu iltifatı bir gözleme, neredeyse böyle içten bir hayıflanmaya dönüştürüyor. Çok daha az hesaplı duruyor.
Çok daha az hesaplı duruyor çünkü iltifatı dolaylı yoldan yapıyorsun. Yani karşı tarafa bir etiket yapıştırmıyorsun da o özelliğin senin üzerindeki etkisini anlatıyorsun.
Anladım.
Bir diğer çarpıcı yöntem de muğlak iltifat, sende tam olarak adını koyamadığım çok özel bir şey var demek. Veya sende vahşi hayvansı bir çekicilik var gibi böyle belirsiz ifadeler kullanmak.
Buradaki psikoloji ne peki?
Psikoloji harika çünkü bu boşlukları karşındaki kişi kendi zihninde duymak istediği en olumlu şekilde dolduruyor.
Yani işi ona yaptırıyorsun.
Aynen, iltifatı kendisi için kişiselleştiriyor. Sen sadece tohumu ekiyorsun, o kendi zihninde ağacı büyütüyor resmen.
Bu resmen avın işini senin için yapmasını sağlamak. Sen oltayı atıyorsun, balık kendi kendini yakalıyor. Zeka ile ilgili olan kısımsa benim favorilerimden biri.
Evet, o kısım inanılmaz. Kaynak diyor ki, tanıdığım en zeki insanlardan birisin dediğinde, I Q skalasının en üstündekilerden en alt çeyreğindekilere kadar neredeyse herkesin buna inanacak kadar aptal olduğunu iddia ediyor.
Çok alaycı bir yaklaşım. İnanılmaz alaycı ama insanın egosunun ne kadar güçlü bir motivasyon aracı olduğunu da yüzümüze çarpıyor.
Evet, bu aslında hepimizin ne kadar öznel bir gerçeklikte yaşadığını gösteriyor. Kendimiz hakkındaki olumlu düşünceleri sorgusuz sualsiz kabul etmeye ne kadar meyilli olduğumuzu kanıtlıyor.
Doğru. Kitabın bu noktadaki duruşu çok net. İnsanların gerçekte ne olduğuyla değil, kendilerini ne olarak görmek istedikleriyle ilgilen. Eğer bunu başarırsan seni de görmek istedikleri gibi, yani çekici biri olarak görmeye başlarlar. Peki, insanların zayıf yönlerini överek onları kazanmak bir yöntem ama kitap tam tersini yapmanın, yani kendi zayıflıklarını ortaya koymanın belki de daha güçlü bir etki yarattığını söylüyor.
Evet.
Bu ilk başta kulağa mantıksız geliyor, değil mi? Ama kendini yerme sanatı kitabın ikinci büyük silahı. Çıplak bir ego çok çirkin bir şeydir diyor ve kendini yermenin bu egoyu gizlemenin en zarif yolu olduğunu savunuyor.
Bu kesinlikle karşı tarafı silahsızlandıran bir strateji. Çünkü kendi kusurlarınla dalga geçtiğinde veya zayıf noktalarını açıkça ortaya koyduğunda başkalarının seni eleştirme veya yargılama ihtiyacını ortadan kaldırırsın.
Kontrolü ele alıyorsun yani.
Aynen, kontrolü ele alırsın.
Bu seni bir nevi dokunulmaz kılar. Ama burada da bir strateji var. Kaynak, çok yakışıklı birinin sürekli ne kadar çirkinim demesinin samimiyetsiz duracağı konusunda uyarıyor.
Tabii ki.
Bunun yerine gerçekten var olan veya var olabilecek bir zayıflığı hedef almak gerekiyor. Kitaptaki örnekler o kadar akılda kalıcı ki, mesela kendi görünüşünle dalga geçmek için şöyle bir cümle öneriyor. Kendimi yakışıklı bulmayı çok isterdim ama sorun şu ki evde bir ayna var. <laughs> Bu çok iyi ya. Hem komik hem de seni anında daha mütevazı ve ulaşılabilir kılıyor. Ya da zekanı hedef alırken aslında oldukça aptalım, sadece sınavlarda başarılıyım. Bu cümledeki deha şurada. Zeka insanları korkutabilir, mesafeli durmalarına neden olabilir. Ama çok çalışmak her zaman takdir edilen insani bir özelliktir.
Evet, doğru.
Böylece hem zeki olduğunu ima edip hem de alçak gönüllü görünüyorsun.
İkisi bir arada. Belki de en unutulmaz ve esprili örnek şu: şişman olabilirim ama en azından yavaşım. <laughs> Evet, bu harika.
Bu bir övünme gibi başlayıp tamamen kendini aşağılayan bir şakaya dönüşüyor ve dinleyende anında bir sempati ve rahatlama hissi yaratıyor. Çünkü bu kişi kendini o kadar ciddiye almıyor ki yanında rahat olabilirsin.
Hı hı.
Bu aslında kitaptaki one downship, yani bir aşağıda olma taktiğinin mükemmel bir yansıması. Sosyal ortamlarda sürekli üstün olmaya, en zeki, en komik, en başarılı kişi olmaya çalışmak yerine bilinçli olarak kendini daha aşağıda konumlandırarak insanları kendine çekiyorsun.
Bir tehdit olmaktan çıkıyorsun.
Tehdit olmaktan çıkıp bir müttefike dönüşüyorsun.
Peki bu kendini yerme taktiği o meşhur av üzerinde nasıl bir etki yaratıyor? Yani onu silahsızlandırmanın ötesinde belki de kendimizi daha az tehditkar göstererek onun gardını tamamen indirmesini mi sağlıyoruz?
Kesinlikle.
Bu kişi tehlikeli değil, onun yanında rahat olabilirim mi dedirtiyoruz?
Kesinlikle öyle. Güç dinamiklerini sıfırlıyorsun. İnsanlar doğal olarak kendilerinden üstün gördükleri kişilerin yanında gardlarını alırlar. Sen kendini aşağıya çektiğinde ise o garda gerek kalmaz.
Anladım.
Bu güven inşa etmenin en kestirme yollarından biri. Samimi ve dürüst olduğun izlenimini yaratıyorsun ki bu da avın sana daha kolay açılmasını sağlıyor. Her şey karşı tarafın senin yanında kendini güvende ve rahat hissetmesi üzerine kurulu. Tamam, yani cephanelikte iki silahımız var, başkalarının egosunu okşayan dal kavukluk ve kendi egomuzu gizleyen kendini yerme. Ama kitap burada durmuyor, durmuyor. Belki de en makyavelist bölüme geliyoruz şimdi. Stratejik empati. Çekicilik sadece esprili olmakla ilgili değil. Özellikle zor anlarda insanların yanında olmanın, yani empati kurmanın önemini vurguluyor. Ama buradaki empati kelimesi seni yanıltmasın.
Evet, o kelime yanıltıcı olabilir.
Bu, içten gelen saf bir iyilikten çok yine bir taktik. Evet, bu kitabın en tartışmalı olabilecek kısımlarından.
Buradaki empati, avının rahat hissetmesini sağlamak ve sana karşı bir minnettarlık duymasına yol açmakla ilgili.
Yani bir yatırım gibi.
Aynen. Özellikle yardıma veya desteğe en çok ihtiyaç duyduğu anlarda kazanılan puanların iki kat hatta on kat değerli olduğu belirtiliyor. Yani bu samimi bir endişeden çok bağ kurmak için kaçırılmaması gereken bir fırsat olarak görülüyor. İnsanların en savunmasız anları onlara en çok yaklaşabileceğin anlardır diyor kitap.
Kitaptaki senaryolar o kadar somut ki okurken vay canına bu gerçekten işe yarayabilir diyorsun. Mesela bir arkadaşın topluluk önünde bir sunum yapacağı için çok gergin.
Evet, o örnek çok iyi.
Standart tepki nedir? Merak etme, harika olacaksın demektir. Ama kitap senin ondan daha gergin davranmanı öneriyor. Ben senin yerine heyecanlandım, avuçlarım terliyor, kalbim yerinden çıkacak gibi gibi şeyler söylemek.
İnanılmaz zekice bir taktik bu.
Değil mi? Çünkü onun endişesini kendi üzerine çekip onun yükünü hafifletiyorsun, ona yalnız olmadığını, hatta onun durumunun normal olduğunu hissettiriyorsun.
Bu bir nevi psikolojik bir dikkat dağıtma tekniği. Odağı onun kaygısından alıp paylaşılan bir insani duruma çeviriyorsun.
Evet.
Birinin sosyal bir pot kırdığı durumlar için de harika bir örnek var. Diyelim ki bir partide biri yanlışlıkla duyulacak şekilde gaz çıkardı ve utançtan yerin dibine girdi.
Eyvah, en kötü senaryolardan biri. Kitaba göre çekici kişi o anda sessizce o kişiye yaklaşır ve kulağına şöyle fısıldar. Hepimiz insanız. Sanki buradaki kimse hayatında hiç yapmamış gibi davranıyor, boş ver.
Vay! Bu küçücük jest o utanç verici anı bir anda zararsız ve evrensel bir duruma dönüştürüyor. Ve o kişi için hayatı boyunca unutamayacağı bir kahramana dönüşüyorsun. Anında bir sadakat bağı kuruyorsun.
Bu gerçekten güçlü bir an. O kişiyi sonsuza kadar kazanmış olursun. Bir de insanları tanıştırma şekliyle ilgili bir taktik var.
Hı hı.
Bir arkadaşını üçüncü bir kişiye tanıştırırken sadece ismini söylemek yerine işte bu sana sürekli bahsettiğim o harika golf oynayan arkadaşım gibi bir cümle kurmak. Bunu okuduğumda aklıma şu geldi. Bu sadece basit bir iltifat değil.
Değil, çok daha fazlası.
Aynı zamanda o kişinin senin için ne kadar önemli olduğunu, gıyabında bile onu övdüğünü, hakkında konuştuğunu gösteren bir kanıt. Bu, iltifatın etkisini kat kat arttırıyor. Çünkü bu bir sosyal kanıt sunuyor. Değerini sadece ona değil, tüm sosyal çevreye ilan etmiş oluyorsun. Bu, o kişinin statüsünü ve sana olan bağlılığını arttırır. Tüm bu empati taktiklerinin altında yatan temel fikir şu.
İnsanlar onlara ne söylediğini unutabilirler ama onlara ne hissettirdiğini asla unutmazlar.
Aynen öyle. Bu kitapta tam olarak bu hisleri nasıl bilinçli bir şekilde tasarlayacağını anlatıyor sana.
Toparlayacak olursak, Nick Casanova'nın bu makyavelist rehberi çekiciliği o doğuştan gelen mistik bir yetenek olmaktan çıkarıp tamamen başkalarının egolarını yönetmeye dayalı, öğrenilebilir ve adım adım uygulanabilir bir dizi teknik olarak sunuyor.
Evet, adeta bir reçete gibi.
Dal kavukluk, kendini yerme ve stratejik empati bu sistemin temel direkleri. Resmen bir satranç oyunu gibi her hamlenin bir amacı ve beklenen bir sonucu var.
Bu yaklaşımın en çarpıcı yanı, sosyal etkileşimlerin aslında ne kadar çok egolarla, güvensizliklerle ve onaylanma ihtiyacıyla ilgili olduğunu gözler önüne sermesi.
Kesinlikle.
Aslında bütün mesele, ne yapıp edip insanların senin yanında kendileri hakkında iyi hissetmelerini sağlamak. Çünkü bunu başardığın anda senin hakkında da iyi hissetmeye başlarlar. Kitap bu süreci neredeyse bilimsel, tekrarlanabilir bir formülle açıklıyor. İnsan egosunun adeta bir kullanım kılavuzunu sunuyor.
Bu da bizi sen dinleyicimiz için üzerinde düşüneceğin o son düşünceye getiriyor. Kitabın sürekli olarak av gibi hesapçı ve soğuk bir dil kullanması, bu tekniklerin samimi bir sosyal zarafet mi yoksa düpedüz bir manipülasyon mu olduğu sorusunu kaçınılmaz olarak akla getiriyor.
Evet, o çizgi çok ince.
İnsanlarla ilişkileri daha pürüzsüz ve keyifli hale getiren bu hesaplı davranışları ile samimiyetsiz bir aldatma arasındaki o ince çizgi sence nerede başlar ve nerede biter? Bu araçları kullanmak bizi daha iyi bir insan mı yapar yoksa sadece daha etkili bir oyuncu mu?